Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PKX'de Blobların gizemine bakacağız. Tamam arkadaşlar, geçelim o zaman. Bir saniye. Tamam arkadaşlar. Oyuna girdik. Sesi full kısacağım. Yani çok değil, azıcık olsun en azından. Çünkü çok ses geliyor. Bazı videolar izlediğimde çok kötü ses geliyordu oyundan. Ve full ses yapıyorlardı yani. Bazıları. Mesela kuzenim. Mesela arkadaşlar, burada avatarım böyle. Nasıl? Burada çekiliş yapmayı düşünüyorum. Çekilişte Partici Doğan binek. Ondan sonra Berk yani. Ne oluyor? Batman köpeği. Köpek böyle 00. İki ayaklı ay tavşanı ve güzel şeker sultan papağanı olabilir. Tamam arkadaşlar. Şimdi ismini de göstereyim. Böyle istek hatası. Arkadaşlar, bazı kişi istek atmış da ben yanlışlıkla reddettim sanırım. Bilmiyorum arkadaşlar. Gidiyoruz şu an. Arkadaşlar, ben kreatör yapar mısınız? Arkadaşlar, bir tane kuzenim şey diyor bana. Kreatör olmak için en sevdiğim oyunu bıraktım diyor. Bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, burada ayıcık kalmış kuzenlerim. Ben de istiyorum. Buraya kanalları koyacağım kuzenlerimin. Şimdi Blob'un gizemine geçelim o zaman. Arkadaşlar, gizemleri çok bilmiyorum. Şu Blob Scream Pet olabilir mi arkadaşlar? Hı? Neyse arkadaşlar, olabilir mi? Neyse, şimdi geçelim. Gidiyoruz. İyi. Oldu. Neyse. Gördüm bir şey. Arkadaşlar, bloblar burada. Kırmızı uzaylı blob, yeşil uzaylı blob, blob, kırmızı uzaylı blob, yeşil uzaylı blob, blob, kırmızı uzaylı blob, yeşil uzaylı blob, blob. <laughs> Ya benziyor muyum arkadaşlar? Burada bir tane daha oda var. Ah. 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 Kakam yapıyor. İyi yap hadi. <laughs> Görüşürüz. Neyse arkadaşlar, burada blok banyosu var. Neyse, çıkıyoruz. Aa, arkadaşlar, bu güncelleme, bu şey güncellemesi nasıl? Deniz kızı güncellemesinde Zalya'nın kafası, Zalya'nın zırhının kafası ve UFO aracı yan yanaydı hatırlarsanız. Onlar almışlar böyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, buradan çıkalım. Allah, kapıyı üzerimize kapatıyorlar ya. Arkadaşlar, takipçim değil herhalde yani.
Şimdi takas yapmaya gidiyorum. Sizlerle beraber takas yapacağım. Bakalım arkadaşlar takipçim denk gelecek mi? Video oyunu diyeceğim bu sefer. Gerçek valla. Hediye vermeyenler videoda kaçırır valla arkadaşlar. Yani arkadaşlar biraz geç saat şu an 10.30 falan. Yani bazı büyükler için geç değil de benim için uyku saatim şu anda. Annem bize verdi birkaç dakika şey yapabilirsin diye. Hadi pet yerine gidelim. Arkadaşlar sonraki videonun pet turu, ay ev turu olmasını istiyorsanız ve üstüne çekiliş olmasını istiyorsanız bu videoya bayağı bir like gelmesi lazım yani. 20 like falan yani. 20 like, 100 like falan ya. Burada hedefimiz 5000 abone. Niye mi? Kreatör olmam için. Arkadaşlar öyle işte. Arkadaşlar belki annem 5000 abone olursa bana bir şey, güzel bir ödül verebilir. Ben niye buraya girdim şimdi? Pet takas yapacaktım. Neyse arkadaşlar. Bana böyle bildiğiniz bir gizem varsa söyleyebilirsiniz. Bekliyoruz. Heh, tamam, pet takas yerine gidiyoruz. Herkes oraya gidiyor. Sen oraya git, ben buraya. Arkadaşlar bu arada bana binek ayıcık verebilirseniz aşırı çok sevinirim. Binek ayıcık olsa hava atarım. <laughs> Şaka şaka. Tamam girdik. Hiç ayıcı olun bir görünmüyor. Periwinkle, Periwinkle verebilir misin? Binek hem de. Arkadaşlar. Tamam. Video oyunu yazacağım. Video oyunu. Bugün kanal için bir video çekiyoruz. Bakalım verebilecek mi bir şey? Nedir? Tamam. Hediye almayı severim. Hadi. Ne verecek? Arkadaş bekliyorum. Veriyor herhalde. Arkadaşlar hediye mi?
Ver kuşum bir dakika. Çekin arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar çok yorgunum şu an. Zaten petlerim çalındı. Arkadaşlar burada Özgür TV'nin Layla peti vardı. Ondan sonra binek adını unuttum. Fluff vardı. Ondan sonra cima şeyler falan vardı. Evet, çok değerli petler vardı işte. Ama onların hepsini kaybettim. Yani çekiliş şunu ve bunu çekiliş yapmayı düşünüyorum. Sonraki videoma şeylerinizi yazabilirsiniz. Adınızı, soyadınızı. Hayır, soyadı derken adınızı ve PKX'deki adınızı ve numaranızı. Tamam arkadaşlar. Queen'e atalım bakalım. Şanslı mısın? Şanslı mısın? Queen. Sanırım reddetti. Bak. Arkadaşlar bana şu yazıyı göstermeyin. Şu kabul etmenin yazısını göstermeyin. <gasps> Aa, benim bu petim çalınmıştı. Hayır, çalınmamıştı. Ben birine vermiştim sanırım. Onu ver bana lütfen. Please please please. Gel, neydi onun adı ya? Arkadaşlar gerçekten mi? Arkadaşlar bakalım oynayan var mı şu? Hiçbir arkadaşım oynamıyor. Bu takipçim, ona göre sonra kabul edeceğim. Evet arkadaşlar, çıkalım buradan, başka dünya. Başka bir dünya. Arkadaşlar başka hangi videoyu istiyorsanız PKXD ile ilgili yorumlara yazmayı unutma. Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Tabii ki de dönüyoruz. Allah. <laughs> Çok saçma bir şey oldu. Arkadaşlar bu arada admin ve Sky'ın yerini bilmeyenler var mı? Varsa video olarak atabilirim. Zaten bilmeyen yoktur herhalde ya. Var mı? Yok. Neyse arkadaş. <gasps> Abi lütfen YouTuber. YouTuber'ım var. Lütfen. Sen şu ikinci takipçim olun lütfen. Video oyunu. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Hediye almayı severim.
Bekleniyor. Rete Lel Bahar. Ritelel Bahar. Doğru mu okuyorum acaba ya? Neyse. Bir şey vermeyecek. Abi admin. Abi. Admin, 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 admin. Admin bana ondan verir misin admin? Admin, admin seni sevmiyorum. Ya Şimşek Pegasus sen de binek. Arkadaşlar böyle verebilirim. Heh, kabul etti. Video oyunu. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Allah Allah. Bir lobo ne veririm ki ben? Ben hediye almayı severim. Video oyunu. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bakın şu yazıyı görmek istemiyorum. Şu kırmızı yazı var ya hani. Sadık dostluğu reddetti yazısı. Hediye vermiyorsunuz ya. Ben ne yapayım ya? Hediye vermiyorsunuz. Ben ne yapayım ya kardeşim ya? Ben Doğan'a ne verirsiniz arkadaşlar? Üzerine de binelim böyle. Partici Doğan. Partici Doğan. Ay, Şimşek Pegasus yapıyor bu da ya. Bakalım arkadaşlar Partici Doğan'a ne verebilirsiniz? Ha, takas geldi. Bakalım video oyunu. Bugün kanalım için video çekiyoruz. Hediye almayı severim. Oha. Oha. Değerli bir şey vereyim ben buna. Su altı. Yok, blobu da koysam. Anca bloba veririm ben bunu. Ya hadi. Ne yapayım ben hastaysan? Hani video çekiyorum, hediye istiyorum. Aha Metin. Hediye almayı severim. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Video oyunu. Oha.
Sanırım oraya verebilirim. Verebilir misin? Vermez herhalde ya. Hediye almayı severim. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Ne oluyor bile olmaz. Üzgünüm. Hediye almayı severim. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Video. Çalındı. Yemin et. Arkadaşlar yemin edin ya. Bana niye hiçbiriniz bir şey vermiyorsunuz? Bak arkadaşlar video çektiniz mi? Mor botu. Mor botu. Mor botu. Mor botu. Mor botu. Lisa. Arkadaşım ya. Arkadaşlar lütfen ya. Niye bana vermiyorsunuz? Niye? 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 Keşke takipçim olsa. Arkadaşlar niye benim hiç takipçim yok? Ya ben 190 kişiyle ne yapayım? 190 kişi, 193 kişiyle ne yapayım ben? He? Söyler misiniz bana ne yapayım? Ya Ayıcık, Ayıcık, Defne, Defne. <gasps> Defne bak. Video oyunu. Hediye almayı severim. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Hediye almayı severim. Video oyunu. Hadi. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Hediye almayı severim. Arkadaşlar anlamıyor dediğimi. Aa İkra sen anlarsın. Sen güzel birine benziyorsun İkracığım. İkra. Bakalım kabul edecek mi İkra? İkra, İkra, İkra. Arkadaşlar.
Ha. Arkadaşlar, Petin ismi Murat'ı seviyorum. Allah'ım ya. Biz daha küçüğüz. Biz daha küçüğüz kardeşim. Kardeşim, biz daha küçüğüz. Biz daha küçüğüz. Ne sevmesi? Ne sevmesi? Biz daha küçüğüz abi. Kızıyorum he. Ben gidiyorum kardeşim ya. İçeriye veren de yok. Çıldıracağım ya. Niye beni sevmiyorsun? Niye benim işte takipçim yok? Hedef 5000. Bak 1000 diyorum. Biz daha 1000 abone olmadık. Ne 5000'i diyorum ben de ya, delim. Delirmişim herhalde. Allah'ım sen bana hediye veriyor. Ne yapacağız? Allah'ım, ne yapacağız biz? Biraz uykum geldi arkadaşlar. Oho. Kız her şeyi şey yapmış. Ama ben çekiyorum önce, hadi oradan. Ben video oyunu. Ben. Ben de. Ben de video oyunu. Ben de bugün bir kanal için bir video çekiyorum. Video oyunu. Ben de. Ben hediye almayı severim. Ben hediye almayı severim. Arkadaşlar, inanmak istemiyorum ama yani. Üzgünüm. Alberella. Ay. İnşallah adını doğru söyleyebiliyorumdur. Hadi.
Ha, o da ne? Arkadaşlar yeter, şu kırmızı yazıyı görmeyelim artık ya. Köpek kedi. Arkadaşlar benim de ismim Derin. Ay çok tatlı. Çok tatlı ya. Ben de aynısını yapabilirim bu konuda aslında. Ama bir yok. Paylaşımcı ayıcık kimin? Albirella mı? Alabilir miyim Merve onu? Merve izinli video, video, video. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Hediye almayı severim. Ben bunu için video çekiyorum. Ve şimdi canımın içi. Oha, yemin et. Arkadaşlar gerçekten mi ya? Gerçekten mi? Video, video, video. Bugün kanalım için video çekiyoruz. Ve video, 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 video. Video. Bugün kanalım için bir video çekiyorum. Arkadaşlar burada ben camlı bir yerde oturuyorum. Şu an camdan kedi bakıyor. Yazdıklarımı görüyorsunuz zaten siz de. Hadi. Bu videoyu izleyenler pişman olacak bana hediye vermedikleri için. Bak buradakiler. Oh, sahte Maya. Aga sahtelik yapmayın. Hiç yakışıyor mu size? Maya yakışıyor mu sana? Maya. Sahte Maya yakışıyor mu sana? Ha? Yakışıyor mu sana şimdi? Kendin ol. Bu oyun kendin olmak için var. Kendi tarzını yaratmak için var. İnsanları taklit etmeyin YouTuber'lara hediye almak için. Bak ben bir tane YouTuber'ı taklit ediyor muyum? Kendim YouTuber oluyorum. Kimse bu? Çok kızdım buna. Çok kızdım ben buna. Çok kızdım. Aşırı kızdım.
Köpek için kaç dakika verir? Köpek için kaç dakika verir? Arkadaşlar gerçekten yeter. Açak varmış yazından döndüreyim. Belki ondan güzel pet çıkar. Pet bak, pet dedim, altın. Elmas demedim, pet dedim. Şu kaplanı verseydin daha iyiydi altından. Zaten bol bol altın ve elması var. Kreatör olmayabildiğine göre. <clears throat> Oho. Lan oho. T T. Bunları alamıyoruz. Popüler erkek kardeş. Adminin kıyafetleri. O da adminin zırhı. Kraldır kral. Adminin peti kraldır kral. Bu ne lan? Küçük dev robot evi. Küçük. Küçük mü dev mi? O çok iyi görünüyor. PKX dünyası. Şık mobilya paketi masanın altına. Yapayım. Z Panter. Bak bu da kral ya. Kral. Bak. İşte ne yazıyor? Kruz ailenin sadık yoldaşı yazıyor. Neyse arkadaşlar, takas yapmaya devam edelim. Daha biri bana takas atmazsa şu Maya'ya atacağım. Atayım misin lan? Yeni gelen pet hem de binek. Miray alayım ben onu canım. Bak Miraycığım, anlatıyorum video oyunu. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Ben hediye almayı severim. Bu kadar. Anladın mı? Vallahi mı? Vallahi mı? Hediye dedi. Hediye dedi. Lan Miray bir daha at. Miray. Miray bir daha at. Canın içi bir daha atsa. Bak güzel bir şey vereceğim. Sen bana koy kurmu kedisini. Hediye almayı. Ben sana ne vereceğim ama. Ama.
Vereyim mi? Kazık vakti. Bunu da ekstradan vereceğim, tamam mı? Hazır mısın Miraycığım? Böyle. Şaka, tamam, Sultan Papağanın yanına da veriyorum. Ya verecek mi basmanı? Dolandıracaktım ya. Hediye vermiyorlar, ben de dolandırayım ya. Dolanmıyorlar da. Ya ben gidiyorum kardeşim, bu ne ya? 25 dakikalık video çektik arkadaşlar zaten. Arkadaşlar bayağı uzun oldu video. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Öpüyorum sizi.